Ay bunu almayacaksın.
Zeynep <laughs> yeni dersine odaklanmaya çalışıyordu arkadaşlar. Ee, çok hoş bir...
Bu çok çirkin.
<laughs> Evet, şöyle size görün arkadaşlar.
Ne istersen yapacağım.
Aa, ne istiyorsun?
Etmek, beni rahatsız etmek.
Ya bir git ya.
Açtım gözümü.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Ben bunu yemem.
Ne?
Bu sağlığa zararlı.
Çürük muzu ye. İşte size çürümüş muz. Ceza.
Abi çok iğrenç bu ya. Anne bunun yapış yapış bir yerleri var bunun.
Bugün ne yapıyoruz Zeynep?
Bilmiyorum, yirmi dört saat videosu çekeceğiz dedi annem ve de bana dedi ki yirmi dört saat videosu çekeceğiz Zeynep, çabuk hazırlan. Ben de tamam dedim.
Ve, ve burada kağıtlarım var.
O ne lan? O ne?
İçinde ne yazdığını sana söylemem.
Zahmet oldu.
yirmi dört saat videosu çekeceğimizi söyledim Zeynep'e. Ama ne videosu olduğunu söylemedim. Zeynep şu gözlüklerin yansıyor. İstersen onları bir çıkar. Birazdan takarsın yine. Oo, oo, havalı. <laughs> Bu arada hepinize merhaba.
Merhaba diyorum. Evet, ben de merhaba diyorum.
Yine bir yirmi dört saat videosu istemiştiniz. Biz de sizler için yirmi dört saat videosu çekeceğiz. Bugün cumartesi ve sabahleyin, değil mi Zeynep?
Evet, okula gitmedim ve sizin için video çekiyorum.
yirmi dört saat. Ne yapacaksın biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs>
Söylüyorum, Zeynep gerçekten bilmiyor yirmi dört saat ne yapacağını.
Bilmiyorum bu arada, harbiden bilmiyorum.
yirmi dört saat benim çok sevdiğim bir şey yapacaksın. Hala söylemedim.
Yo, yapmam ki. Yapmam ki, bana ne?
yirmi dört saat ders çalışacaksın Zeynep. Hem de minicik balkonda. Buradan bir yere de kaçamayacaksın.
Bunu
<laughs>
bunu asla yapmam. yirmi dört saat cılkım çıkar, hayatta yapmam.
yirmi dört saat. Var ya, sen yirmi dört saat burada çalış. Sen üniversiteyi kazanırsın. <laughs> Ben arada çekeyim mi bu diyorlardan?
Bir günde üniversiteyi kazanırım yemin ederim.
Evet. Ve bu arada görevlerimiz olacak. Bu kağıtlar nedir derseniz. Şimdi Zeynep'in memnun olacağı şeyler de var. Ee, olmayacağı şeyler de var bunun içinde.
Olmayacağım şeyler var.
Ee, şimdi sen balkondan çıkmayacaksın ama bunları ben sana getirebileceğim balkona, tamam mı? Eğer bir şey... E... <laughs> İpucu vereceğim diye çok korktum. Hiç gülesim yoktu. Neyse hemen kesiyorum ve videomuza başlayalım. Zeynep'ciğim, e, çalışman gereken hangi dersler var ise bu toplamadığım masanın içinden, e, bu kitapların içinden onları bulmanı istiyorum.
Hepsi.
Ve hemen balkona taşımanı istiyorum ki bu minicik balkonda hiçbir yere kaçamadan yirmi dört saat ders çalışasın. Sonra bunların içine neler olduğunu da gerçekten <laughs> vermem, vermem, vallahi vermem. Bırak onları, bak vermem. Karıştırdın ya. Ben bunları düzgün düzgün saklıyordum. <laughs> Bunların içinde ne olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar beklemede kalın.
Zeynep, bu nasıl bir giriş?
Aman tanrım.
Zeynep bak burada ne var? Örümceğin var. Bir de köpek balığı mıydı?
Örümcem.
Balina mıydı?
Köpek balığı. Onu nasıl balinaya benzetirsin? Kocaman dişleri var.
Ben buna balina dedikçe Zeynep sinirleniyor. Köpek balığı diyor.
Vallahi sinirleniyorum. Şimdi ben girersem çıkamayacağım için girmeden önce her şeyi almaya çalışıyorum.
Ay ne kadar güzel Zeynep. Bunların hepsini çalışacak mısın? Hadi gel, ilk kağıdını çekmek ister misin?
Hadi çekeyim ver. Girmeden ilk kağıdımı çekip öyle gideyim.
Ama daha girmedin ama hadi neyse girmeden.
Gir çekeyim ondan sonra.
Bismillah. Hadi bakalım. Bakalım seveceğin sevmeyeceğin ne var bunların içinde.
Bismillah. Kapatıyorum, karıştır.
Tamam kapat. Karıştırdım.
Gözlerim, gözlerime bakın kapalı.
Karışık zaten bunlar. Ben karıştırmıştım.
Hayır şimdi o bir şeyler bir, bir tık belli oluyor ya yazılar, oradan okudu aldı demesinler diye.
Yok okuyamazsın o kadar. Anlayamazsın.
Açtım.
Aç bakalım ne çıktı?
Bir saat internette bakma ödülü.
Aa! Kız bula bula onu mu buldun? Ders çalışmaya başlamadan önce göster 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 arkadaşlara. Bakar mısınız? Ben bunu bulamaz zannediyordum ya. Bula bula en güzel kağıdı bulmuş ha.
Bazen bazen bir insan bu kadar şanslı olabiliyor işte.
Şimdi yirmi dört saat ders çalışman gerekiyorken e, mecburen bu kağıtları da bu e, videonun içinde yapmak zorundayız. İnternete dolaşacaksın. Hadi bakalım. Biyolojide ödevin mi var yoksa e, öylesine çalışacak mısın?
Öylesine ya, ödev matematikte var. Bir de fizikten var.
Hmm, neyse.
Fizik mi yapsam? Matematik, matematik yapayım ya.
Eminim şöyle bir iki hafta derslerinde çok başarılı olacaksın Zeynep.
İlk... Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Matematik çalışacağım. Çünkü matematik dersini ben gerçekten çok seviyorum. O yüzden sıkılarak başlamak istemiyorum. Biraz eğlenceli bir başlangıç olsun istiyorum. Matematik kitaplarımı aldım. Şimdi matematik kitabımda ödevlerimi yapmaya başlıyorum.
Evet, seni dinleyebiliriz. Ne ödevin var? Göster bize.
Matematik. Şimdi kalem kutumuzun içi ağzına kadar dolu. Ne var ne yok teptim masanın üzerindeki, illaki lazım olur belki diye düşündüm.
Hmm, buradan küçücük görünüyor Zeynep. <laughs>
Bakalım ödev buralardan var mıydı hatırlamıyorum. Sanırım burası ödevdi. Burası ödevdi. Vay be. Ya işkence gibi geliyor biliyor musunuz şunları böyle teker teker yazmak. Ama eğlenceli en azından. Şurası ödevdi.
Pazartesi mi yetişecek bunlar?
Evet.
Vallahi sonunda bitti. İçim dışım sayı permütasyon oldu. Vallahi bezdim. En azından sevmesem bu arada hayatta yapmam. Uğraşmak dahi istemem ama seviyorum. Allah'tan seviyorum. Şimdi biyoloji dersine başlamadan önce bir dakika bir kağıt daha çekelim anneciğim, tamam mı?
Hı hı, hazır bekliyorum. Kapat gözünü.
Kapatayım. Şöyle yapalım.
Kapattın mı? Evet, kapattın.
Kapattım.
Neredesin? Yavaş çek, yavaş yavaş, bir tane bir tane. Kız nereye çekiyorsun? Hangisini çektiğim belli değil ha.
Açtım.
Hadi bakalım ne çıkacak?
Anne terliği ve anne merdanesi. <laughs> Ulan terlik mi fırlatacaksın bana?
Göster göster. Göster göster. Birini tercih etmek zorundasın. Anne terliği mi, anne merdanesi mi? Kenarında ne yazıyor?
Ha ha ha. Çok komik. Çok komik. Ne kadar komiksin sen öyle.
Birini tercih etmek zorundasın. Bu minnacık balkondan hiçbir yere de kaçamayacağına göre, çıkamayacağına göre. Evet, anne terliği mi, anne merdanesi mi?
Hiçbiri.
Hiçbiri diye bir seçenek yok orada. İki tane seçenek var.
Terlik çıkardılar.
Merdane daha sert değil mi?
Terlik de bana niye vuruyor? Şiddet var.
Bugün bugün anne terliği değil bu, baba terliği. Nerede benim terliğim? <laughs> Bugün babasının terliklerini giymiştim. Aha! Anne terliği geldi.
Allah'ım yarabbim.
Ama durup dururken niye dövüyorum ki ben seni? Ama mecbur ceza.
Niye beni dövüyorsun?
Ödül ya da cezam var.
Çok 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 minik vuruyorsun bana.
Kağıtlardan artık ne ödül çıkacak ne ceza çıkacak bilmiyorum. Çok çok minik gel. Ben seni bayağı da dövmemiştim.
<laughs> E dövüyorsun yani.
<laughs>
<laughs>
Dövüyorum derken yani dövmüyorum.
Ah!
Dövmüyorum sadece
Ah! Felç kaldım aman Allah'ım.
küçükken çok aşırı sinirlendirdiğinde şöyle birazcık kolunuzu sıkıyordum. O kadar.
Onu da her anne yapmıştır zaten.
<laughs> Dövmemiştim.
Onu da her anne yapmıştır zaten herhalde.
Evet. Bu görevini de sonlandırdığına göre derse devam edebilirsin.
Allah'ım yarabbim ya.
Cezanı aldın. Bakalım bir dahaki kağıtta ödül mü çıkacak, ceza mı çıkacak?
Biyolojiye çalışmaya hiç başlamak istemiyorum ben ya.
Ödüllü cezalı yirmi dört saat videomuz.
Allah'ım yarabbim. Annem her saniye aklına farklı bir başlık geliyor. Hepsini söylüyor.
Evet. Bu başlığı buldum en son. Kağıdımı yere düşürmüşsün. En son bu başlığı buldum. yirmi dört saat ödüllü cezalı ders çalışmak. Öyle bir şey. Olabilir. Hangisine uygun olursa artık.
<laughs> O sınavda maalesef.
<laughs> Şimdi biyolojide misin? İlk konulara çalışacaksın galiba.
İlk konulardayız zaten daha.
Ezber olduğu için eline alıp okuyup güzel güzel çalışabilirsin hayatım. Sana kolay gelsin.
Sağ ol anne, sağ ol. Teşekkür ederim.
Zeynep bitkin düştü arkadaşlar. Biyoloji onu yordu. Sevmediği bir ders olduğu için bayağı halsiz. Bakalım, bakalım Zeynep'i canlandıracak bir ödül çıkacak mı?
Sıkıldım.
Veya bir ceza mı çıkacak? Onu daha da depresyona mı sokacak?
Yoksa daha çok, tam onu diyecektim. Yoksa daha da çok mu beni sıkıştıracaklar?
Hadi bakalım, kapat gözünü. Ben de bilmiyorum gerçekten, kapa- katladığım için hangisinin ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Kaldırdım gözleri, kapattım gözleri.
Bir tane yavaş bir tane çek, dikkat et.
Anne versene anne.
Evet, çek.
Açtım.
Aç. Burayı aç, burayı göster, ben okuyayım.
Karnabahar yemeğini kim sevmez ki?
Vay, karnabahar yemeği mi yiyeceksin sen? Halbuki evde dolma vardı mis gibi. Canım benim.
Komik mi bu?
<laughs> Sebze de sağlıklıdır hayatım.
Ne yapayım?
Mecburen Zeynep dolma yeme hayaliyle yanıp tutuşuyordu ama karnabahar yiyecek. Hemen getiriyorum yemeğini.
Getirme, istemiyorum.
Zeynep, ne getirdim ben sana Zeynep? Bu yorucu biyoloji dersinden sonra e, ceza oldu ama olsun. Zeynep karnabahar yemeğini sevmiyor arkadaşlar. Mecbur kaldı, kaldığı için bazen yiyor ama sevmeye sevmeye yiyor. Keşke o kağıtta daha güzel ödüller vardı. Keşke onları seçseydin Zeynep.
Keşke keşke.
Neyse, Zeynep çok üzüldü. Hadi bir tane daha çektireyim. Belki ödül çıkar ha.
Anne nerede kağıdı getirsene elime, ben görmüyorum zaten.
Tamam. Ben kameraya bakıyorum ya nasıl çekiyor diye. Bir tane, iki tane çekiyorsun. Birini al. Birini ayıkla. Heh.
Açtım. Ay kör oldum. Oh.
İnşallah ödül çıkar da yüzün güler.
Nutellalı şeftaliye.
Vay Zeynep.
En sevdiğim.
Göster göster görelim. Arkadaşlarımız da görsün.
Ay gözüm çok yaşardı. Gözüm acıdı az önce.
Niye?
Çok bastırmışım kapatayım derken.
Allah seni iyi etsin emi. Neyse bunu ye de en azından yemek sevmediğim bir yemek ama e, Nutella'lı şeftaliyi seviyorsun.
Nutella'lı.
Nutella'lı.
Nutella'lı şeftali yiyeceğim ben şimdi.
<laughs> Arkadaşlar bu yirmi dört saat videomuz böyle ödüllü cezalı olduğu için dışarıdan ne getireceğimi tabi bilemiyorum. Her şeyi buraya hazır etsem Zeynep görür. Değil mi?
Yani.
O yüzden e, dışarıdan getirdiğimiz şeyler olabiliyor. Bu bir istisna video olsun artık böyle. <laughs> Evet Zeynep'ciğim.
Bana sonuçta çıkması yasak.
Sen yemeğini ye. Ben hemen gidiyorum sana Nutellalı şeftali hazırlıyorum. Neden? Çünkü Zeynep bu minnacık balkondan çıkamıyor. Zeynep Hanım. Yeterince zorladınız bence. Kız biz bu arada video telaşından kahvaltı yapmadık ya.
Aa, harbiden mi?
Ya.
Neyse, Zeynep karnabaharla kahvaltı yapmış oldu.
Ver.
Şimdi şeftalili Nutella'yı çok seviyor Zeynep.
No.
Muzlusunu da seviyor, çileklisini de. Ama şu anda evde şeftali var.
Bana şeftali Nutella yapanla nikah basarım arkadaşlar.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Şimdi herkes şeftali Nutella yapıp getiriyor.
<laughs> Ya yanarsın o zaman.
<laughs>
Hmm, ödülün nasıl? Güzel mi? Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Bu arada Zeynep matematik ve biyoloji yapana kadar bayağı vakit geçti.
Değil mi?
Tabii videoda fazla uzatamıyoruz.
Ben uykum geldi. Uykum var şu an mesela.
Uykum mu var?
Hmm.
Uyuyamayacaksın, ders çalışacaksın.
Hmm.
<laughs> Daha akşam olmadı. Neyse, bunu ye. Bunu yedikten sonra biraz daha ders çalış. Sonra sana bir kağıt daha çektireceğim. İnşallah ödül çıkar.
İnşallah.
Evet, şu anda Zeynep paragraf çözecekmiş.
Paragraf.
Bakayım.
Paragraf çözeceğim arkadaşlar.
Paragraf. Paragraf Zeynep.
<laughs> Paragraf çözeceğim ben.
Tabii ben hızlı söyledim. <laughs> Sen benim söylediğime ne bakıyorsun?
Ben paragraf çözeceğim.
Ne oldu, sen mecbur mu kaldın ders çalışmaya? Hani sen sevmiyordun paragraf çözmeyi, ha?
Sevmiyorum zaten.
Ha, mecbur çözeceksin. Hadi bakalım.
Annem bugün sayesinde belki beni ders çalışmayı sevdirir. İnşallah.
Hadi sana kolay gelsin.
<laughs> İnşallah. Bay bay.
Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Balık baştan kokar. Denize düşen yılana sarılır. Adamın iyisi iş başında belli olur. Görünen koy, koy kılavuz istemez Denizli. Bu kadar kolay soru hayatımda görmedim. Bu cümlelerde aşağıdaki atasözlerinden hangi...
Şu an.
Zeynep'i esnerken yakaladım. Çünkü çok yoruldu yine.
Evet.
Bir sürü paragraf çözdü.
O kadar ödev yapmak yerine şu an iki üç tane çizgi roman bitirmeyi tercih ederdim. <laughs>
İster misin bir ödül veya bir ceza daha?
Ver bakayım hadi gönder gelsin. Ver, kapattım gözlerimi.
Kapat gözlerini. Evet. Kız bunlar da düzgün olmuyor. Heh. Bir tane seç işlerinden. Kız dur, kız dur, yavaş, hepsini alıyorsun. Çekemedin. Şunu çekiyordun ha.
Bu mu?
Evet oydu. Tamam al. Heh.
Açtım gözümü.
Hadi bakalım ne çıkacak. Ne?
Ben bunu yemem.
Ne?
Bu sağlığa zararlı.
Ne ne ne? <laughs> Çürük muzu ye. <laughs> O kadar da çürük değil ya. Ayıklarsın.
Çürüğünü ye diyorsun, bana çürüğünü ayıkla diyorsun anne.
Ya hayır, çürük muzu derken yani kendinden geçmiş bir muz var orada. Çürük yerleri var. Ee, sağlam yerlerini yersin işte. Evet Zeynep Hanım. Depresyondan çıkabildiniz mi?
Ay.
İşte size çürümüş muz. Ceza.
Av çok iğrenç bu ya. Anne bunun yapış yapış bir yerleri var bunun.
Şöyle oturayım, seni izleyeyim ben de. Evet bakalım.
Ulan muzun kabuğu incelmiş.
Çok çürük değildir belki.
İçinde bir şey yok lan.
He?
<laughs> Sapasağlammış.
Ya ben sana ceza vermek istemiştim.
Bunu yerim.
Ben dedim herhalde çok az bir yeri kalmıştır. Çoğusu çürüktür diye düşünüyordum.
Son.
Ee, içi sağlammış. Bu nasıl ceza?
İçi değil. Belki değildir, bekle.
Vallahi sağlam. <laughs> Ya ben de ümitlenmiştim. Dedim kıza çürük muz yedireceğim. Ceza olur dedim ama ceza ödüle döndü. Ah.
Teşekkür ederim anneciğim.
Nutellalı şeftalini de vereyim eline. Kenara koymuştum. Vereyim mi?
Çipler çipler güzel olur.
Hmm, hem muz hem şeftali Nutella ile. Tam da denk geldi ha. Dur. Şuraya kaldırmıştım. Şöyle. Ye, yemeyeceğim fazla diye. Oho, içine koy böyle. Güzelmiş.
Ellerim sanki biraz kirlendi anneciğim. Islak mendil falan bir uzatırsan.
Peçete var, veririm. Olmaz ya bu böyle.
Oh.
Ceza olacaktı, ödül oldu.
Mis gibi bir şey söyleyeyim mi?
Neyse Zeynep bunları böyle ballandıra ballandıra yiyecek galiba. Biraz <laughs> yesin de ondan sonra tekrar ders çalışmaya devam edecek.
Hayır, bunu almayacaksın. <laughs>
Zeynep <laughs> yeni dersine odaklanmaya çalışıyordu arkadaşlar. Ee, çok hoş bir <laughs> çok hoş bir melodiyle odaklanmaya çalışıyordu.
Bu çok çirkin.
Bırı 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 bırı. Değil mi?
Hayır öyle değil.
Nasıldı?
<laughs> Hayır söyleme.
Hadi bir daha söyle.
Ya bu çok kötü ya, utanıyorum.
Zeynep dedi ki biraz yedim dedi. Muzunu yedi. Bu arada şeftalisi kaldı. Şeftali de birazdan yiyeceğim dedi ders arasında. Şimdi hangi ders çalışacaksın hayatım? Çünkü havada bak e, gittikçe ikindiyi geçti.
Bilmiyorum ya.
Hani biraz hafiften böyle kararmaya başladı. Karanlık olana kadar uzun sürecek bir ödev yapmalısın.
Şimdi düşünüyorum, tarih ya da kimya. Kimya, kimya, kimya yapacağım. Kimya istiyorum, kimya.
Ha, sevdiğim bir şey yapacaksın, uzun sürecek.
Evet, kimya da severim. Kimyayı da çok seviyorum ben arkadaşlar. Siz siz olun arkadaşlar. Zeynep'in asla kimya testi olmayın.
<laughs> Vay, o kadar diyorsun.
Bu hayatta her şey olabilirsiniz ama Zeynep'in kimya testi olmayın, tamam mı?
Şimdi Zeynep'ciğim sen kimya testini çöz. O sırada kimya testini çözdükten sonra ama ceza ve ödülün ne olsun?
Kapattım.
Hadi kapattın. Kız yavaş. Çabuk. Elim ağrıdı. Ne tuttun? Allah inşallah ceza çekmişsindir Zeynep.
Açtım.
Hatim indireceksin Zeynep neredeyse. Ne yapıyorsun?
Orası soğuk galiba. Kalın bir şeyler ister misin?
Aa, tam da akşam olacak. Ben bunu gündüz planlamıştım. Ve, ve bunu ve bunu ceza olarak planlamıştım.
Çorap istiyorum. Çorap istiyorum bir tane.
Niye biliyor musun? Gündüz burası sıcak oluyor ya. Sıcakta sana hırka verecektim. Çorap verecektim. Seni pişirecektim burada.
Çorap giymedim. Kalın bir çorap alabilir miyim rica?
Ya olmaz ki, bütün cezaları ödüle çeviriyorsun.
Ne yapabilirim?
Yine.
Şansım varsa bu benim suçum değil, göstereyim.
Göster istersen arkadaşlara da hemen kağıdı. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kağıtta bu şekilde. Şimdi Zeynep'ciğim çözsün ödevini.
Bu arada şeftalimin hepsini bitirmedim. Onu az önce söyledik değil mi?
Hı?
Evet, tamam.
Onu ders çalışırken yersin arada. Zeynep'ciğim sen bunu çöz. Benim işlerim var. Şu anda başında duramayacağım. Gidiyorum. Yani kimya ödevlerim bittikten sonra bana seslenirsin, olur mu?
Ya, ya ödevi yok ya, en baştan çalışacağım sadece.
Ha, ödev yok. Sadece çalışacaksın.
Hı hı.
Tamam bakalım. Hadi pekiştir konularını sen, tamam mı? Hadi sana kolay gelsin hayatım. Ben gideyim özgürce yaşayayım.
Sağ ol.
Sen burada minik balkonda beklemede kal. Hadi bay bay. Şunu da kapatayım, çıkamasın.
Daha buraları yaparım.
Sakın ha. Bak bunun sesini duyarım ha. Buraya gelmek yok. Hı? Orada kal. Evet. Zeynep o koskoca ödevlerini yaptı. Ben de evde işlerimi yaptım, geldim. Keşke saydıkların gerçek para olsaydı Zeynep. Monopoli'nin paraları.
Beni... Aa, ses gitti. <laughs>
Üşüdün mü? Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi karşıda ben varım.
Sese bak.
Merhaba. Ee, şimdi akşam oldu gördüğünüz gibi. Her yer karanlık. Zeynep bayağı bir ödev yaptı.
Sesi de gitti.
<laughs> Sesi de üşüdü ve gitti.
Hepsi bir arada.
<laughs> Şimdi ben ona çorap getirdim, giydi.
Bir az önce az önce
Zeynep çorabını göster. Onu videoya çekmeyi unutmuşuz.
az önce bir hapşırmışım var ya. Bizim şimdi sanırım Karadenizli olduğumuz için mi?
Ödülün.
Çünkü ben cidden o taraflarda normal hapşıran birini görmedim. Yani herkes ciğerini sökür, ciğerini söker gibi hapşırıyor ve o özellik maalesef ki bende de var.
Akşam.
Az önce öyle bir hapşırdım ki buralarım sızladı yani. O kadar sert bir hapşırıktı.
Dur bir ışık daha getireyim. Çok az ışık.
Tamam.
Sesin gitti mi? Bozuldu mu gerçekten?
Harbiden bozuldu anne. Şimdi bilerek yapmıyorum la bunu. Bu sesi bilerek yapabilir miyim? <laughs>
Zeynep'in sesi gitti.
O parfüm kokuyor hala, çok iyi.
Evet. Arkadaşının parfümünü sıkmış. Zeynep yatmaya hazırlanıyorsun. Yatamazsın. Şimdi arkadaşlar Zeynep yine ders çalışacak tabii ki.
Hayır ya, yatacağım ben.
Hayır bitmedi.
Hasta oldum ben.
Aa, hastasın tabii tabii hastasın. Bir kağıt daha çek istersen. Belki, belki ödül çıkar.
Hayır yeter ya, yeter.
Belki ceza çıkar. Bilmiyorum artık.
Vallahi yeter.
Bu arada Zeynep'in yüzünde makyaj yoktu gündüz. Şimdi nasıl oldu derseniz dedim ki gece biraz daha canlı çıksın diye bir iki makyaj malzemesini getirdim Zeynep makyaj yapsın diye. Bu arada makyaj yaptı Zeynep azıcık. Evet.
Kapattım gözlerimi.
Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Evet Zeynep'ciğim kapattın mı gözünü? Şöyle ben tutuyorum. Evet şöyle size görün arkadaşlar. Hangisini çektin? Kız hangisini? Heh, tamam çek bakalım.
Açtım. Üzgün surat var ya.
Ödül mü ceza mı?
Ne istersen yapacağım.
Aa!
Uyuyacağım, beni rahatsız et.
Ama bak altında bir not var.
Ödev var.
Ödev hariç dedim. Ne istersen yapacağım ama ödev hariç. Yani ödevlerini yapmam dedim. Uyanığım değil mi?
Ben uyuyacağım, beni rahatsız etme.
Of Zeynep ya.
Ben uyumak istiyorum, beni rahatsız etmez misin?
Ödül mü bu?
Evet.
Ne istersem yapacağım ben.
Evet.
Gider misin? Beni rahatsız etme.
Bunu yaz, bunu çıkmaz diye düşünüyordum ya.
Uyumak Uyumak istiyorum şu anda.
O kadar.
Sesime bakar mısın?
Ay gerçekten bozuldu. Uyuyamazsın. Ne istersen yapacağım ama. O kadar da değil.
Tam beni rahatsız etme.
Ne istiyorsun?
Beni rahatsız etmek istiyorum.
Ya bir git ya. Ders al önüne. Önüne ders al, ondan sonra gideyim.
Yo, ne istersem sana onu yaptıracağım. Yapmıyorum kardeşim, git buradan.
Tamam gideceğim. Eh madem istenmiyorum, istenmediğim yerde durmam Zeynep.
Oo. Kız üçüncü cildi almışım ayol. <laughs>
Hasta olma sakın Zeynep. İlaç getireceğim sana.
Oldum bile anne, on diyor ya.
İlaç getireceğim sana, tamam. Hasta olma. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Birazdan geleceğim. İstediğini yapıyorum bak, gidiyorum. Şimdi sessizce Zeynep'e bakalım. Uyuyor mu yoksa çalışıyor mu?
Anne ne yapıyorsun orada? Anne ne yapıyorsun orada?
Zeynep, aradan bayağı vakit geçti. Ne yapıyorsun?
Sayfa bulmaya çalışıyorum, sayfayı bulamadım.
Seni uyurken bulacağımı düşünmüştüm ama uyumamışsın. Aferin sana, ders çalışıyorsun.
İşte budur.
İşte bu.
Ses iyice gitti bu arada. İyice çöp oldu. Yok ses mes kalmadı. O hapşuruk hala acıtıyor buramı. Nasıl hapşurduysam artık. <coughs>
Ben sana ilaç veririm şimdi, içersin.
Verme.
Zeynep'ciğim sen kalan ödevlerini yap. Bir yandan da gerçekten hastasın.
Tamam.
Sesin çok kötü.
Wow, gel tebrik ediyorum seni.
Yoruldun. <laughs> Yoruldun. Bu kadar ders yaramadı sana. Bu kadar yorma kendini hayatım.
Vallahi ben ben alışkın değilim bu kadar yirmi dört saat çalışmaya.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar yorma kendini hayatım. Tamam mı? Yazık. Üzülüyorum sonra.
<laughs> Hepsi lafta bunlar.
<laughs> Videoyu bitirelim mi burada?
Hadi bay bay, öpüyorum sizi. Ben vallahi gideceğim. Yemin ederim gideceğim. Biyolojiden de zaten gına geldi. Hiç sevmiyorum şu biyolojiyi. <laughs> Nefret ediyorum. Biyoloji diye bir şey niye bulundu ya?
Ama bayağı çalıştın.
Biyolojiyi bul- niye buldun? Niye buldun biyolojiyi? Böyle konuşacağım bundan sonra. Böyle değil. Niye buldun biyolojiyi? Niye buldun? Ha? Söylesene bana. <laughs> Bence daha güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Peki.
Bu ses tonuyla konuşmak zorundayım. Yoksa sesim gerçekten çok kötü. Borazan gibi çıkıyor.
Yani.
Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
<laughs> Ay! Zeynep çok tuhaf oldu.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Ders çalışmayı ihmal etmeyin. Ama benim gibi salaklık yapıp yirmi dört saat çalışmayın. Yoksa sıkılır. Sıkılırsınız. Bir daha gerçekten bezersiniz. O yüzden yirmi dört saate gerek yok. bir iki saat yeterli.